İnsanın dünyayla kurduğu ilk bağdır. İlk ses, ilk anlam, ilk güven deneyimi ana dil üzerinden şekillenir. Bu nedenle ana dili meselesi yalnızca pedagojik bir tartışma değil, aynı zamanda psikolojik, kültürel ve toplumsal bir meseledir. Bugünkü panelimizin amacı ana dilde eğitimin akademik ve pedagojik temellerini değerlendirmek, ana dilin bireyin kimlik inşası, travma ve ötekileştirme psikolojik gelişim dinamikleri üzerindeki etkilerini tartışmak, dil, kültür, inanç ilişkisini toplumsal bağlamda ele almak ve tüm bunları hak, eşitlik ve insan onuru çerçevesinde düşünmektir. Farklı disiplinler üzerinde çalışmalar yapmış üç değerli konuşmacımız konuyu üç ayrı perspektiften ele alacak: eğitim boyutu, psikodinamik ve kimlik boyutu, toplumsal kültürel boyutu. Amacımız bir tartışma üretmekten çok dil düşünme zemini oluşturmak, farklı bakış açılarını yan yana getirerek ortak bir bilinç alanı açmaktır. Panelimizin akışı şöyle olacaktır. Her konuşmacımız 20 dakika sunum yapacak, ardından 15 dakikalık soru cevap bölümümüz olacak. Sorularınızı mümkün olduğunca kısa ve tek soruya indirgenmiş bir şekilde ifade etmenizi rica ediyoruz. Bu panelin dil üzerinde insanı, insan üzerinde toplumu yeniden düşünmemize katkı sunmasını diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.